Evet sevgili Bilecik11.com ve Değişim Gazetesi takipçileri, bugün gördüğünüz gibi Atatürk Parkı'na indik. Şu anda Çınaraltı sosyal tesislerin önündeyiz. En çok yaşlı vatandaşların tercih ettiği Çınaraltı geçtiğimiz günlerde ihale edildi. Şu anda da yeni alan şirket çalışmalarına başladı. Vatandaşlardan ve özellikle yaşlılardan, yaşlı kesimden diyeyim, biraz tepkiler var gibi. Bakalım gideceğiz, kendilerine bir soracağız. Nedir ne değildir görüşlerini alalım. Hep beraber izleyelim. Kars'tan geldiniz.
He he.
Hoş geldiniz. Bilecik nasıl? Bilecik'i beğendin mi?
Valla süper.
Süper.
Bilecik çok.
Elbet.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa geldim, çok memnun oldum.
He, ilk defa he.
Ben İstanbul'da geldim, İstanbul'da böyle bak Esenyurt'ta gezdim. Tiraj'da gezdim.
Hı hı.
Büyükçekmece gezdim. Ama burası kadar güzel ben yer göremedim. Çok güzel. Milleti yurtseverdi. Milleti dışarıdaki milleti el açıyorlar. Milleti seviyor. Parkı da hizmeti her şey dört dörtlük. Kim yapmışsa Allah razı olsun.
Şiir gibi konuştum vallahi. Geliyor muydunuz buraya?
Yok, geliyoruz ama işte buralarda oturuyoruz.
Yani biz gelmiyoruz.
Oraya pek fazla gitmiyoruz.
Eskiden gitmiyor muydunuz?
Ya çok az giderim yani.
Kartla çay olur mu?
Efendim?
Ya vatandaşla kartla çay olur mu?
Ha, kartlıya çevirdiler. Şimdi ama devrettiler yani orayı farklı bir şey.
Ya orada bir vatandaş köylü bir çay içecek, kartı yok cebinde, para da geçmiyor.
Kart bir şey değil de çay kaç lira olacak onu merak ediyoruz. Şimdi eski gibi olsa 10-15 lira neyse 50 lira olacak diyorlar.
Ne?
Bilecik'te bir sürü emekli var. 8.000 küsur emekli varmış ya.
Emekler burada takılıyordunuz.
Evet, bunların bir derdine çare yok.
Şu asfaltı gelen ne? 7,5 lira.
Çay olabilir. Burası çay bahçesi ya.
Lan çay bahçesi,
Yeşillik var burada. Yeşillik bahçe burası.
Amca çay bahçesini bozdun, eski hali yok burada. Nerede var?
Ya bu yeşil, Türkiye'nin her yerinde böyle bahçeler daha pahalı, kahveden pahalı olur.
Eski daha iyiydi.
Emeklisin.
Para yok, pul yok, aşk yok.
<laughs> Aşk yok diyor.
Aa.
<laughs>
O Gökay'da da yok abi.
Burada oturuyorduk, bir çayımız, kahvemiz vardı.
Yazık oldu bize. Hep gariban yaşlı 65 kere yazık oldu.
2 metre mi oldu?
Eğer buraları da masa sandalye koyacaksanız, böyle bir şey düşünüyorsanız iyi.
İstanbul'da 1 liraya 2 liraya çay var. Onun şey yapan Evet, emeklilerin şeysi.
İstanbul'da 1-2 liraya çay mı var?
Ben bunu şeyde şey diyorum.
He.
Emeklilere özel, şeye özel diye.
Hı hı.
Burada niye bu saçmalık böyle şey? Bu kadar da düşmez yani insanın şeysi.
Pahalı mı gelir diyorsun?
Burası yükseltiyor. Başka normal özel şey, şahıs kahveler.
Hı hı.
Adam 5 liraya satıyor, burası 7 liraya.
Burası kapandı. Burası kapandıktan sonra buraya bir çay ocağı yapmaları lazım. Emekler için 10 lira, 10 lira 7,5 veya 10 lira olması lazım.
10 lira veya 7,5.
7,5'da en fazla 7,5 olması lazım. Ya bu kadar insan nereye gidecek ya? Ne yapacak? Ne iş yapacak? Millet geliyor burada çoluğunu, çocuğunu, ailesini oturuyor.
15 liradan 20
Ya oraya bir çay ocağı yapsınlar emekler için.
İnsanları bu kadar düşürmeyin.
Hani bu kadar şeyde mağdur durumda bırakmasınlar.
Anlamadım
Yazık günah ya.
Burası.
Tabii canım. Herkes mağdur oldu abi. Ailesine, çoluğuna, çocuğuna geliyor. Madem buraya kafe yapacak, buraya da çay ocağı yapacak. Emekliler için kapatsın, hiç olmazsa daha rahat etsin.
Abi sen ne diyorsun?
Ha?
Sen ne diyorsun?
Dediği doğru arkadaşım.
Kapanması kötü oldu diyorsun yani.
Tabii kötü oldu.
Bir şey kalmadı ya.
Nereye gidecek vatandaş? Bunca kişi var. 75 lira diyorlar şimdi bir de çayı. Aslı varsa.
Evet.
Zaten önceden oturaklarda iş yok abi. Buraya oturup bir belim ağrıyor benim, oturamıyorum.
Ha, tamam, hayırlı olsun.
Geliyor muydunuz orada? Çay içiyor muydunuz?
Allah da satana hayırlı olsun.
Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum şimdi?
Biz de caminin olduğu yere gidiyoruz ekserisi. Şerif Paşa Camii.
Şerif Paşa Camii'nin oraya. Oraya gidiyor muydunuz? Gideceğiniz mi bundan sonra?
Oraya gidiyoruz.
Ha, normalde de oraya gidiyorsunuz. Buraya gelmiyor muydunuz?
Ara sıra bir haberi dolaşıyoruz buraya işte.
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Ha? Herkese
Bilmiyoruz bakalım sonu ne gösteriyor.
İnşallah sonu iyi olur.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Vallahi inşallah iyi olur, ne diyeyim yani.
Allah'ına satana yok.
Yani.
Hayırlı olsun.
Geliyordun herhalde buraya.
Ara sıra geliyorduk arkadaşlar.
Memnun muydun peki buradan?
Öyle başka gidecek yerimiz yok ya. Nereye gideceğiz? Ya aşağı gideceğiz ya buraya ya ne bileyim Göleteş. Oraya buraya gidiyoruz zaten.
İhale işte. Olmadı mı?
Şahısa vermeyecekler.
Belediyeyken iyiydi diyorsun.
Belediye kendi çalıştı.
Memnun muydunuz öyle?
Tabii canım.
Ya burası toplumun bulunduğu yer. Burası kapanı mı ya?
Belediye çalıştırıyordu, şimdi başka biri çalıştırıyor.
Başka biri çalıştırıyorsa sattı işte belediye yani bizi o başkası kazıklayacak yani. İşin doğrusu bu.
Kazık.
Vallahi ya başka iş yok ya.
Sen ne diyorsun abi? Bir yorum yok mu?
Yanlış oldu.
Yanlış abi.
Ya en azından şey de canım, alana da satana da hayırlı olsun diye.
O hayırlı olması ayrı bir şey.
Olsun.
Başka?
Şey demiyorum da yani yanlış oldu buranın kapanması.
Hı, yanlış oldu.
Belirli bir yerde bir kahvesi vardı, orada kapandı.
Emekliler burada iyi takılıyorduk diyordunuz.
Aynen.
Yaz da geldi. Evet, tam
Orayı alan adam. Demin arkadaşa dedim ki şimdi gelirse buraya öyle bu bahçeyi ben burayı kiraladım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Öyle bedavadan oturma yok derse hapı yuttuk demektir ya.
Hapı.
Tabii ya.
Buyur abi söyle, bir daha söyle.
Görüyorsun bu emekli bunlar hep böyle emekli. Bizim burada kimse gelip oturmayın kalkmayın, kimse karışmasın buraya. Kim çalıştırırsa çalıştırsın, bizi ilgilendirmez.
Ha, bu
Bir yer yok ki vatandaşa ya. Başka bir yere hangi parka gideceğiz ki biz? Park yok ki zaten.
Buraya geliyordunuz.
Buraya geliyoruz tabii.
Şimdi havalar da ısındı. Tam sizlik bir hava.
Havalar arasında öyle tabii, nereye gideceğiz? Yani başka bir gidecek yer yok. Görüyorum işte hepsini vatandaşı.
Bence iyi olmadı. Bu insanlar nereye gidecek? Bana çok soru sorduğun zaman çok şey söylerim.
<laughs> Geliyordunuz değil mi buraya?
Biliyorsun değil mi?
Emeklisiniz.
Ben emekliyim. Yanlış olan şeyler şuna bak. Şunu dön şu kırmızı binayı niye yaptılar orayı? Bana niye soruyorsun?
Ha şunu diyorsun.
Tabii canım.
Kapatmasa da eski durum daha iyiydi buranın.
Emeklilere.
Tabii emeklilere. Nerede buluşacağız? İşte parkta buluşacağız diye buraya geliyorum her zaman.
Zaten belediyenin hizmeti bence yoktu sayın. Ben öyle görüyorum. Yani çünkü belediyedekiler kendine göre hizmetli bir esnaf değil. Esnaflık mesleği, sanatkarlık öyle kolay yetişmez. Karşıdan bakacak insanın nasıl geldiğine, gidişine, bu üretmesini bilecek, onun ikramını vermesini bilecek. Ben alanı bilmiyorum ama inşallah iyi biridir. Bilmiyorum, duymadım da yani.